Bugün yeni gelen kısım şu, haber şu. YDK'ya gitmesi beklenen dosyanın Kara Harp Okulu'na geri gönderildiği ortaya çıktı. Şimdi burada izninizle Nasuh Bey'den bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten öyle mi, nedir, ne anlamak gerekiyor? Burada bir geri vites var mı? Kesin olarak bunun adını şimdiden koymak için erken mi? Ne okumamız lazım askeri bakış açısıyla? Buyurun Nasuh Bey.
Şimdi erken şöyle, tabii kamuoyundan çok yüksek bir tepki var. Yani oradan bir ihraç kararı iması yapıldı biliyorsunuz. Ama bu ima çok büyük tepki topladı. Ne olursa olsun istediği kadar iktidar hani bunu disiplinsizliğe bağlasın, Mustafa Kemal değil dese de ya buradan ihraca doğru yönelmesi, olayı buraya kadar götürmeleri çok vahim bir noktaya geldi. Ve tabii ki tam da Öcalanlı bir süreçte siz Öcalan'a özgürlük talep ettiğiniz bir ortamda bu insanları sadece orada törende kendilerince spontane bir yemin yaptılar diye atmaya kalkmaları garip bir
Tören sonrası diyelim Nasuh Bey de kafalar karışmasın.
Tabii tören esnasındaki onu o gün de anlattık. Yani tören esnasında emir komuta içerisinde olsa o tören esnası emir komuta zinciri görev tamamlanmış.
söylediniz
Serbest esnada yaptıkları bir yeminden dolayı emir komutayı bozmak falan iddia edildi. Bugün Devlet Bahçeli grup toplantısında adeta yani darbeye doğru yöneltti. CHP ile beraber darbe, ya akıllara ziyan verir. Yani aynı kumpas döneminin kokusunu almaya başladık. Yani hiç olmayacak konulardan olmadık suçları ekleyip nereye getirdiler? Ama burada büyük ihtimal çok aşırıya kaçtılar. Kendileri çünkü ilk başta hiçbir şey yoktu. Yine AKP sözcüsü herhangi bir problem olmadığına dair kendisi beyanat verdi. MHP bu konuda beyanat verdi. Ama ne olduysa bir hafta içerisinde bir fırtına kopardılar. Olayı o noktaya kadar getirdiler ki darbeye kadar, CHP ile ortak darbe noktasına kadar getirdiler. Alaka yani teğmenlerin zaten silahlı kuvvetlerde bu kadar organize olup da darbeye falan yönlendirmesi, ya 3 tane teğmenle 3 tane teğmenin kılıcıyla darbe mi olacak? Akıllara ziyan sonuçlar. Muhtemelen bir geri düzeltme, bir geriye dönüş söz konusu ama bunu söylemek için erken, çünkü en son Bahçeli'nin çıkışı da oldu. Ama Bahçeli tabii Cumhurbaşkanı'ndan ne görürse, artık AKP'den ne görürse onu ifade ediyor. AKP eğer bu noktada bir yumuşama sergilerse büyük ihtimal Devlet Bahçeli. Eskiden Devlet Bahçeli hani bir şey söylüyordu ama şimdi iktidar ne söylerse benzer bir şeyi daha üst perdeden Bahçeli Bey söylüyor. Ama burada gerçekten toplumun hiç beklemedikleri kadar büyük bir muhalefet oldu ve bu noktada tabii ki haksızlıkları da ortaya çıktı. Bu çok yanlış bir karar.
Gereğinden fazla bir cezalandırma mantığına gittiler. Bu mantıkta da bir toplumun vicdanında yer bulmadı. O yüzden de toplumda da karşılık bulmayınca muhtemelen bu kendileri açısından oy kaybına da neden olacağını gördükleri için bir düzeltmeye gidecekler diye tahmin ediyorum.